Efendim cümleten selamlar. Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir umarım. Umarım siz ve sevdikleriniz güvendesinizdir. Bir yandan her video böyle keyfiniz yerindedir umarım falan diye açıp bir yandan da öte yandan da böyle işte bağıra bağıra sürekli asabi asabi kaşlarını çatarak konuşan, işte ona söven buna söven gerizekalı diyen falan bir adam olmanın ikilemi içerisindeyim bazen. Yani insanları keyiflendirmek falan değil amacım, insanlar beni seyretsinler de değil ama hani şunu da istemem tabii ki, ben mesela konuştukça rahatlıyorum, o yüzden yapıyorum bu videoları. İzleneyim derdinden dolayı değil, ben hani tabiri caizse çıkıyorum ve kusuyorum ve içim rahatlıyor. Öte yandan insanların da üzerine ay içimiz şişti şeklinde böyle bir yük bindirmek de değil tabii ki amacım. Öyleyse üzülürüm. Ama tam tersi yorumlar geldiğinde de keyifleniyorum. Hani işte sesimiz oldun Barış, seni seyrettikçe içim rahatladı Barış. Ay işte hani aklımdan geçenleri konuştun, keyiflendim izledikçe falan diyen insan ne oluyor? Yani yalan değil. Bundan keyifleniyorum. Ama öte yandan mesela şu son iki videoda dediler ki ya neden bu kadar olumsuzsun? Neden bu kadar umutsuzsun? Hiçbir şey değişmez deyip duruyorsun. Hani bir yandan negatiflik pompalayanlara söylenirsin hep Fenerbahçe ile alakalı, bir yandan sen de ama umutsuzluk pompalıyorsun. İşte öyle deme, hiçbir şey değişmez deme, öyle dersen öyle olur falan diyenler oldu. Çok yakın arkadaşlarımdan da, sizlerden de yorumlarda, mesajlarda. Şimdi şunu söylemem lazım. İnsanların olumlu, işte her şey iyi olacak mesajı duymak istediklerini biliyorum. Bunu anlayabiliyorum. Bundan daha fazlası. Hani ya bunu kabullenmek doğru bir şey değil. Ne yaparsak yapalım değişmez gibi kabulleniş doğru yol değil. Bunu yaptığımız zaman zaten hiçbir şey değişmez diyenleri daha da iyi anlıyorum. Benim burada yapmaya çalıştığım şey şu. Nasıl ki Sayın Ali Koç işte en son çıktığında basın karşısında dedi ya, basına kızdı. Ya kardeşim bak bunları niye haber yapmıyorsunuz? Rakip şöyle yaptı, böyle yaptı. Bunları niye haber yapmıyorsunuz falan dedi ya. Ben de dedim ki yapmazlar. Yapmazlar. Yani niye yapmalarını bekliyorsun? Kendiliğinden değişmez bu. Senin, bizim, yönetimimizin de taraftarımızın da camianın da medyanın değişmesi için de genel havanın değişmesi için de bazı şeylerin de her şeyinde herhangi bir şeyin de değişmesi için uğraşmamız lazım. Hiçbir şey olmaz. İki güne unutulur deyip durdum Adana Demirspor maçından sonra. Anlatmaya çalıştığım şey bir şeyler değişmek zorunda ama sen ben ha bak bu defa değişecek deyip oturursak arkamıza yaslanıp nah değişir. Anlatabiliyor muyum? Bu defa basın artık hani her şey ayyuka çıktı. Çok yazacaklar, çok konuşacaklar. Avrupa'da ses getirecek. Ha, getirdi. İşte kolay kolay bir daha böyle davranamazlar. Artık işte hakemler daha şey yapar, dikkat eder. Böyle çok çok tepki gelecek bundan sonra falan. 2 gün geçti milat olması beklenen şeyden sonra. Sen, ben değişmediğimiz için ben ne demiştim yaptığım videoda? Bak iki günü bile bulmaz. Galatasaray mağdur duruma düşer. Konu zaten unutulur. Hemen başka konular girer gündeme. Sulandırılır. Hiçbir şey değişmez. Bir şeylerin değişmesi için senin benim değişmemiz lazım. Ne yapacağım ben tek başıma lan? Ne diyorsun sen? Ben götümün üstünde oturup burada işte seni izliyorum. Televizyon izliyorum. Bilgisayarın başındayım ben. Bilmiyorum. Bak çok samimi olarak ama en dipten başlayarak hepimiz bir şeyleri değiştirmek için, en azından kafamızı değiştirmek için uğraşacağız ki Adım adım toplum belki değişecek. Belki işte bu ekrana çıkıp da gerizekalı çobanlığı yapan, insanları kandıran, insanları yanlış yerlere çeken insanlar toplum değiştikçe değişmek zorunda kalacaklar. Belki onlara baskı yapacağız, yapabileceğiz. Hani onları seyretmeyerek başlayabilirsin, onların söylediklerine inanmayarak başlayabilirsin. Ben bu kadar umutsuz olsam Galatasaray'ı seyredin. Hani Fenerbahçe maçını seyrettiğiniz gibi Galatasaray'ı da seyredin. İki takımı karşılaştırın. Sadece Fenerbahçe'nin yaptıklarını yapamadıklarına odaklandığınız zaman yanılıyorsunuz. Sanki Galatasaray daha iyi şeyler yapıyormuş da şampiyon oluyormuş gibi bir algıya kapılıyorsunuz. Çünkü bunu itekliyorlar size. Bu böyle değil. Aklamayın. Suç hocanızda, suç futbolcunuzda falan değil sürekli olarak. Rakip sizden çok daha kötü olmasına rağmen kazanıyor çoğu zaman. Bir şeyin farkında olun diyor olmam. Sizler değişeceksiniz, bizler değişeceğiz ki damla damla. Olan biten de değişecek. Adana Demirspor maçı milat. Bundan sonra hiçbir şey aynı olmayacak. Dedik. Milattan sonra 3. gündeyiz değil mi? Ne oldu? Galatasaray mağdur. Kaliteli Türk medyası nasıl yaklaşıyor olaya? İşte mesela salı günü itibariyle gazetelerin manşetlerinde ne var? Olayla alakalı neden konuşuluyor sadece ve sadece? El alem ne der? El alem ne dedi? Yani klasik Türk milletinin klasik yaklaşımı. El alem ne dedi? Ay rezil olduk el aleme. Ama hani el aleme rezil olduk kendimiz düzeltelim de değil. Orada hep şeydir ya. Sus kız, el alem ne der? Anlatma, konuşma, gizle, sakla mevzusu. Aynen o yaklaşım var. İşte İtalyan basın ne demiş? İspanyollar ne demiş? Türkiye Ligi'nde ay neler oluyor demişler falan. Ya evet. Yorumcusu, eski topçusu falan da buna uğraşıyor. Mourinho bizi rezil ediyor. Ali Koç yüzünden hep. Yani ortadaki rezillik değil sorun. Bu rezilliği dünyanın, el alemin duyması sıkıntı. Ortalığı germeyin diyorlar. Yani sen her türlü rezilliği yap, her türlü ahlaksızlığı yap, her türlü kanunsuzluğu yap. Senin her yaptığın üstü örtülsün. Biz ulan bunlar niye cezalandırılmıyor? Burada bir adaletsizlik var diye ayaklandığımız zaman konuşan biz suçlu oluyoruz ortalığı germeyin diye. Bu 2 gündür hani milat olacaktı bu olay. Bak 3. gününe girdik an itibariyle. Medya sadece buradan bakıyor. Medya bir de nereden bakıyor? İşte Galatasaray camiasının çok ustaca gene hani yalan ağızlarına yuva kurmuş diyorum ya. Gözümüzün içine baka baka işte komplo bilmem ne falan teorilerini arka arkaya Goebbels propagandası. Kafanıza böyle bir şeyler atıyorlar sürekli olarak. Bunlardan bahsediliyor. Yani sanki Mertens'e biz at kendin dedik. Ha bir de şu var. Mertens'in pozisyonu değil ki olay sadece. Yani sadece bir işte penaltı hatalı karar çıktı. Her maçta olan herhangi bir karardan sonra sanki ortalık birbirine katıldı. Değil mi? Bunu anlatmaya çalışıyorlar size. Israrla düzenli bir şekilde Galatasaray maçlarında yapılan sarı kart şikesinden bahsediyoruz. Israrla Galatasaray maçlarında Galatasaraylıların yaptığı faullerin çalınmamasından, hakemlerin Galatasaray'a farklı davranmasından, hakemlerin Galatasaray'ın rakiplerine farklı davranmasından bahsediyoruz. Fikstür şikesini anlattık ligin ilk devresinde. Tesadüfen olması mümkün olmayan saçmalıklar var fikstürde diye anlattık. Bütün bunların toplamında Galatasaray'ın içinde bulunduğu bir Rezillik hali var. Saha dışına çıktığın zaman Galatasaray'a sağlanan imar hakları, Galatasaray'ın devlete satıp bedava geri aldığı, imar hakkını bedava aldığı, saçma sapan ihaleler Galatasaray stadının inşaatından başlayarak sürekli Galatasaray'dan beslenen insanlar var. Galatasaray'ın etrafında dönen saçma sapan transferler, Galatasaray'a sağlanan işte yani aman denetlemeye gerek yok, soruşturmaya gerek yok diye geçen konular. Galatasaray'ın bahis şikesi mafyasıyla el ele kol kola olması, alenen bunu artık rahat rahat yapması. Bütün bunların sonucunda olan bitene bir tepki var. Adana Demirspor maçında da ortaya çıkan. Şimdi bunları yok gibi konuşuyorlar. Hakem hatasına indirgiyorlar olayı. Değil. Bizim uyanık olmamız lazım. Biz uyanık olmazsak hiçbir şey değişmez. Bunu anlatmaya çalışıyorum ben de ısrar ile. Bir yandan da tabii ki daha çok, daha büyük büyük transferden bahsediyorlar. Mesela Galatasaray'ın yaptığı son transfer Frankowski. Gene bek aldı Galatasaray. İşte Fenerbahçe taraftarı arasında da böyle nokta transferler yaptı Galatasaray. Bak biz bek, benim de isyan ettiğim gibi işte Mimovic'i de yazamadık, bek transfer yapamadık falan diye ben de isyan ettim ya. İsyan ettiğime, eleştirdiğime pişman oluyorum. Fenerbahçe taraftarından gelen tepkilerin dengesizliği yüzünden. Yani ben bir şey eleştiriyorum. 10 kişi birden benim eleştirdiğimin 10 katı kadar kulübe, hocasına bu takımdan hiçbir şey olmaz diye saldırıyor ondan sonra. Eleştirdiğime pişman oluyorum. Ben savunmak zorunda kalıyorum. Bak nokta atışı yaptı Galatasaray. Frankowski'yi transfer etti. 29 yaşında, 30 yaşında oyuncuyu aldılar. 2 milyon oyuncuya verdiler. Kimi kaynağa göre 7, kimi kaynağa göre 8 milyonluk sene sonunda ödenecek zorunlu opsiyon, zorunlu satın alma opsiyonu. Burada da bu Türkçenin katliamına ne zaman son verilecek acaba? Kim dur diyecek onu da merak ediyorum. Bizimkiler de yapıyor aynı şeyi. Zorunlu opsiyon diye bir şey olmaz. Opsiyon seçenek demektir. Yani almaya mecbursan seçeneğin yok. Sene sonu ödemek üzere diyebilirsin. Bin tane takla atıyorlar ki. Çünkü bak şu haberin şu noktası önemli. Jakobs'ta da olduğu gibi gelecek seneye attık bunun parasını diyor. Şimdi kimi kaynağa göre 7, kimi kaynağa göre 8. Çok büyük ihtimalle yarın öbür gün bu oyuncu başarısız olup da ayrıldığında öğreniriz ki ya 15 milyon bonservis vermiştik, tamamını ödemeden en azından gönderdik falan diyecekler belki. Tamam mı? Yani bir yalan var orada da bence. Oyuncuya 2 verildi deniyor, 5 verildi ortaya çıkar. Fark etmez. Jakobs'a ve bu yeni gelen Frankowski'ye toplamda 15 milyon gelecek sezona atıldı deniyor. Ve bak detaya bak. Bu seneki şampiyonluk çok önemli. Şampiyon olacak ki Şampiyonlar Ligi'nden gelecek paraya muhtaç Galatasaray. Bak alıyor musun işaretleri? Frankowski nokta transfer. Muazzam. Öte yandan Fenerbahçe ulan gene bek alamadı. Berbat. Senelerdir kötü transfer yapıyor Fenerbahçe. Bak Fenerbahçe'nin son 2 senedir 3 senedir aldığı ve işe yaramayan bekler. Fenerbahçe o kadar kötü transfer, parayı o kadar kötü harcıyor ki. Bak liste. Okuyalım hemen. Patrick Van Aanholt, Sam Adekugbe, Kazımcan, Emre Taşdemir, Sacha Boey, Leo Dubois, Kaan Ayhan, Ömer Abdullahi, Angelino, Derrick Köhn, Serge Aurier, İsmail Jacobs, Jelert, Frankowski, unuttuğum illaki vardır. Bunların hepsi Okan hani ucu ucuna denk gelse bile çoğunluğu Okan Buruk döneminde alınan, birkaç tanesi de Okan Buruk dönemine sarkan, geçmişten gelen sarkan oyuncular. Bek bunların hepsi. Bunlara harcanan paralar. Hani diyorum ya, rakibe de bakın ki kıyaslayın arkadaş. Yaptığınız eleştirilerde de vicdan olsun. Yani yakıp yıkmayın. Rakip senden çok daha kötü işler yapmasına rağmen, paraları böyle saçmasına rağmen. Bak bunlar sadece bek ha bu arada. Orta sahalara alınan Ndombele'ler yok, Ziyech'ler falan yok bunların içerisinde. Değil mi? Rakip senden çok daha rezil işler yapmasına rağmen nasıl yürüyor gidiyor? Yani biraz bir aymamız lazım, biraz uyanık olmamız lazım ki gerizekalı çobanlarının peşine takılmayalım. Galatasaray'ın kara şampiyonlarını biz aklamayalım. Anlatabiliyor muyum? Bu kafadan çıkmamız lazım. Biz değişmezsek kimse değişmez. Ha, Fenerbahçe konuş Barış, biz sen Fenerbahçe konuşacaksın diye geldik diyen insana. Ya bir, izlemek zorunda değilsin tabii ki. Ha iki, Fenerbahçe konuşalım tabii ki ama bu konuştuğumun hepsi de zaten Fenerbahçe ile alakalı. O yüzden anlatmaya çalışıyorum bunları. Fenerbahçe'yi konuşacaksak eksiklerden bahsedeceğiz. Bir bakıyorsun eksiklere. Ya şimdi şöyle bir tablonun açıklaması yok. Ha bu tabloyla alakalı olarak diyorum ya, izleyin arkadaş. Hani öğrenin, bilin. Geçen videonun altına bir işte izleyicinin bir tanesi Fenerbahçeli belli ki ve mutlu Fenerbahçe değil çok doğal olarak. Ya işte bizim bu doktor zamanında da Beşiktaş'tan kovulan doktor zaten falan diye. Bak 2 sene önceki doktordan bahsediyor. Neden? Ya Fenerbahçe, hani hep diyorum ya ulan hep hocalarda suç. Fenerbahçe işte Jesus da kötüydü, Vitor da kötüydü, İsmail zaten hoca değildi. Jose Mourinho bile hoca değil. Yani hep hocaları suçluyoruz. Hep hoca kovmakla çözüm gelmediğini anlayamadık diye. Ama hafıza o kadar kötü ki her hocayı sanki yani sıfırdan, ya 10 yılda biz 20 defa hoca değiştirdik diye düşünmüyor. 3 senede 3'ten fazla doktor değiştirdik. Medikal ekibin tamamını değiştirdik. Her hoca ile idman yöntemi değişiyor. Yani bu Serdar Ali Çelikler falan gibilerinin Fenerbahçe'nin götünde çıkan çıbandır diye anlatıyorum hep. Sizlerin asabiyetinden, sizlerin mutsuzluğundan, Fenerbahçe'nin kötü olmasından besleniyor bu adamlar diyorum hep. Bunların size anlattığı gibi suçlu doktor olsa, hani hoca olsa, hocanın yaptığı idman olsa, ulan 80 defa değişti. Hepsi mi kötü bunların? Ya böyle bir şey olabilir mi yani? Burada başka bir şey var. Nedir bilmiyorum. Yani bak hakikaten artık geçen yayında şakasını yapıyorduk. Yani Samandıra tesislerini biz işte yatır üzerine mi inşa ettik? Kızılderili mezarlığı mı vardı orada? Niye böyle oluyor? Yani başka bir şey mi var? Ya da çok basitçe aslına bakarsan Fenerbahçe'nin sahada sürekli kavga etmesi. Galatasaray'da bu sakatlıklar olmuyor çünkü Galatasaray hani Osimhen tokat atıyor, rakibi sarı kart görüyor. Barış Alper rakibine güreşçi gibi girip dışarıya atıyor. Barış Alper'e faul yapıldı deniyor falan. Hani Galatasaraylı oyuncuların çok daha rahat oynaması Türkiye Ligi'nde. Fenerbahçelilerin sürekli kavga dövüş içerisinde olması. Bak Szymański hakemin gözü önünde tekme attı Richard denen herif. Galatasaray maçı olsa Galatasaray maçında 3 tane kırmızı kart gördük Richard. Zaten o pozisyona kadar mesela bir pozisyonda Richard az daha gol atıyordu. Şimdi o pozisyon ile alakalı ben Fenerbahçe'yi eleştiririm.
Ya o şut şansını niye veriyorsun Richard'a diye. Ama o anda sahada olmaması lazım zaten Richard denen herifin. Anlatabiliyor muyum? Yani bu yüzden mi acaba sakatlıklar daha çok bizde? Bizim oyuncularımız sürekli kavga dövüş halinde olduğundan, tekme yediklerinden, darbe aldıklarından, çok daha fazla efor sarf etmek zorunda kaldıklarından mı sakatlıklar daha fazla? Ama sizlerin aklını sürekli olarak sizlerin böyle kendi takımınıza, kendi kulübünüze, kendi işte takımın yöneticilerine, teknik yöneticilerine de, işte kulüp yöneticilerine de düşman olmanız için uğraşan, bundan beslenen insanlar var. Uyanık olmamız lazım ki bir şeyler değişebilsin. Sen ben değişeceğiz önce. Bu kadar sakat ve eksik var iken üstüne üstlük bir yandan da maalesef hem şanssız hem kötü kadro planlaması sebebiyle Avrupa kadrosunda özellikle sıkıntı yaşar iken Anderlecht maçına nasıl çıkacağız? Defansta Kostić mi oynar acaba? Szymański mi oynar? Mert Hakan'ı mı çekeriz stopere falan diye düşünmek zorunda kaldık adeta. Üçüncü stoperi bulmaya çalışıyoruz. Mert Müldür ya da Yusuf yetişebilir. En azından yedek kulübesinde olur deniyor. Belki. Bilmiyorum. Umarım öyledir. Umarım oynayabilecek durumda. Umarım iyi durumda, sağlam durumda olurlar da oynarlar. Yani %40 kapasiteyle oynayıp bir de sahada daha da kötü sakatlanacaksa ya da sakatlığı nedeniyle hamle hatası yapıp da işte takımı zor duruma düşürecekse oynamasın. Onun yani devşirme adamı tercih edersin. Ama yani bunların kararını vermek çok zor. Ve Mourinho nasıl bir takım çıkartacak bunu bilemiyorum. Hakikaten çok zor. Şu anda Anderlecht karşısına çıkacak 11'i bulmakta zorlanıyorsun. Yoksa Anderlecht benim gördüğüm kadarıyla Fenerbahçe'ye çok benzer şekilde defans sorunları çekiyor. Onlar da stopere transfer bir şey, stoper arıyorlar sürekli olarak. Onlarda da bizim gibi değil tabii ki ama birkaç tane sakat var. Sakatlıktan yeni dönen oyuncu var. Onların da hani bizden farklı olarak bence hep söylediğim gibi Fenerbahçe takım savunmasında her gün daha iyi gidiyor ama bireysel hatalarla gol yiyoruz. Onlar takım savunmasını adam gibi yapmakta zorlanıyorlar. Bence bireysel olarak eleştirebilecekleri oyuncuları var tabii ki onların da ama biz çoğunlukla bireysel hata yüzünden takım savunması oturmaya başlamasına rağmen bireysel hata yüzünden sıkıntı yaşarken onlar defansında çok daha ağır sıkıntı yaşıyorlar. Onlar da bizim gibi üçlü oynuyor, dörtlü oynuyor, rakibe göre değiştiriyorlar. Rakip üçlü oynuyorsa onlar da üçlü ya da beşli diziliyor. Onların da bizim gibi işte Skriniar transferiyle biraz çözdük. Ondan biraz bahsedeceğim ne kadar önemli olduğundan. O abinin de nazar da değmesin, o da sakatlanmasın inşallah ama onların da aynı bizim gibi biraz böyle takım boyuyla alakalı. İşte defans hattıyla orta sahasındaki boşlukla alakalı. Orta sahasının boş kalmasıyla, orta sahada tek oyuncunun çok büyük bir alanı kontrol etmek zorunda kalmasıyla alakalı sıkıntıları var. Onların da defanstan çıkarken sıkıntıları var. Bizim vardı. Çözüyoruz. Birazdan bahsedeceğim. Mesela defans oyuncularının stoper hattına baskı yaptığın zaman ezbere uzun vurmaya çalışıyorlar. Kanatta Bize sıkıntı olabilecek şekilde biraz da Anadolu takımlarına benzer şekilde hızlı, arkaya sarkmayı seven koşucu adamları var ama işte çok işte yaratıcı, bireysel becerisi yüksek adamlar veya oyun kurma özelliği olan adamlar değil ama koşucu ve tehlikeli adamlar. Hani uzun toplarda tehlikeli olmaya çalışıyorlar. Topu tutarak oyun kurmakta zorlanıyorlar. Uzun vurarak atak yapmaya çalışıyorlar. Şimdi bize benzer yanları var. Bizim için avantaj olan yanları var bu söylediklerimin hepsinde. Biz eğer güzel bir şekilde rakip sahada baskı yapabilirsek an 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 ama yani mesela İsmail Kartal takımında olduğu gibi daha çok rakip sahaya yığılarak değil, biraz daha geride, biraz daha sakin oynayıp topu biraz daha rakibe bırakıp anlık 3-4 dakikalık preslerden bahsediyorum. Bence Jose Mourinho bunu deneyecektir. Bunu denemeye çalışacaktır en azından. Biraz daha topu verdiğin zaman topu kullanmakta da sıkıntı yaşayan bir takım. Hani biz tercihen yapıyoruz onu. Onlar beceremiyorlar topu kullanmayı da. Zorluk yaşayan, sıkıntı yaşayan bir takım. Orta sahada mücadeleci oyuncularımızın çok önemli hale geleceği bir maç idi bu. İsmail olsaydı İsmail'den çok çok beklentim vardı. Çok büyük şanssızlık İsmail de yok. Yani stoper hattının saçma sapan bir hale girmesinden sonra orta saha rotasyonumuz da sıkıntıya girdi. Maalesef hani Amrabat değil İsmail oynamalı orta saha diyordum. Amrabat'ı zaten defansta kullanacağız muhtemelen. Ha şunu söylemek lazım. Sakatlık sonrası son maçta Amrabat daha da stoper mevkisine yaklaşarak sevdiği gibi oynadı. Biraz da hani orta sahada oynarken bile iki stoperin arasına girmeyi seviyor ya zaten. Çok da başarılı oldu. Mascherano benzetmesi yapmıştı izleyicilerimden bir tanesi. Kulakları çınlasın. Yani Amrabat'ı stoper gibi kullanacağız zaten. Önünde bir İsmail olsaydı çok iyi olurdu. Mert Hakan, sağlıklı Mert Hakan varsa sahaya atılabilir. Szymański'den orta sahada faydalanabilecek miyiz? Faydalanamayacağız muhtemelen. Sola atmak zorunda kalacağız mesela. Yani o kadar çok sıkıntı var ki kadroyla alakalı. Faydalanabileceğimiz, kullanabileceğimiz zaafları var. Kanat ortalarını savunmakta zorlanıyorlar. Kendileri kanattan atak yapmayı sevse de. Hani bizim işte En-Nesyri'den faydalanabileceğimiz, Talisca'dan faydalanabileceğimiz, ne kadar eşekmişim ben Talisca gelmesin diyordum. An itibariyle yanılmış olmaktan dolayı çok mutluyum. İnşallah daha da iyiye gider bundan sonra. Hani kafa golü atabileceğimiz, orta gol yapabileceğimiz bir takım. Ama bir yandan da onların da kanatlarını kaçırmaman lazım. İleride baskı yaparsak hataya zorlayabileceğimiz bir defansları var. Ama ileride baskı yaparken arkada boşluk bırakmamız gereken bir takım. Skriniar çok şükür geldi. Hani ne kadar etkili olduğunu bak, defanstan daha önemli şekilde oyun kurmamızı, oyun kurma becerimizi arttırmak için defansa transfer yapmak lazım diye bas bas bağırıyordum ya ben. Talisca'nın kafa golünü tekrar tekrar izleyin arkadaş. Oyun kurmayı bilen, işte oyun zekası olan, dikine direkt hızlı bir şekilde oynayabilen defans lideri stoper ne kadar önemli. Mourinho neden stoper isteyip durdu? Aa işte o gol yüzünden. Skriniar'ın topu nasıl Dzeko'ya çıkardığını, Dzeko'nun orta sahada nasıl bir oyun kuruculuk yaptığını, Szymański'nin oyun görüşünü. Bak orada biz 5 pasta gol vuruşuna gittik. 6. dokunuş gol vuruşu yanlış hatırlamıyorsam.
Skriniar'dan Dzeko'ya, Dzeko'dan Szymański'ye, Szymański'den Fred'e, Fred'den bir daha Szymański'ye, Szymański. Kostic'i görüyor, Kostić. Orta, Talisca golü atıyor. Tık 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 çıktık. Her şey Skriniar'dan başladı. Öte yandan Dzeko muazzam bir oyun kuruculuk örneği veriyor. Şimdi defansta adam bulmakta zorlanırken ileride de işte En-Nesyri mutlaka oynayacak, eksikliğini hissediyorsun. Ama En-Nesyri oynatırken Dzeko'yu mu çıkartacağız? Yani En-Nesyri Talisca mı oynayacağız? Dzeko'nun oyun kuruculuğu çok önemli. Bu maçta daha da önemli olacak belki. Bilmiyorum. Bak kadroyu düşünmek çok zor. Umarım taraftarımız sakin kalmayı becerebilir. Topu kullanmayı sevmeyen, beceremeyen, oyun kurmakta zorlanan bir Anderlecht. Ama iyi bir deplasman takımı da olan bir Anderlecht bence, özellikle böyle bir turnuvada. Hani defans arkasına sarkabilecek oyuncuları olan da bir Anderlecht'i. Hani sakin kalarak, temkinli oynayarak karşılayacak büyük ihtimalle Fenerbahçe. Öyle olması gerektiğini düşünüyorum ben. Jose Mourinho'nun bugüne kadar kurduğu takım da buna yönelik gözüküyor. Doğrusu da bu. Taraftar umarım sabırlı olur. Fenerbahçe eksikleri olmasa, şu kadroda Oğuz Aydın, Levent Mercan falan da bulunsa mesela Anderlecht'i çok rahat geçerdi diyebilirim. Çok rahat söyleyebilirim bunu. Sakatlıklar çok can... Ya alalım acaba işte hani gelecekte parlar, işte yıldız adayı falan diye bir çocuk getirttik. Gabriel Souza diye. 17 aylık bir sakatlıktan çıkmış. Dizinde kocaman böyle yara izi var falan. Ama hani o sakatlık öncesi Real Madrid takip ediyormuştu falan deniyor. Çok büyük yıldız adayıymıştı falan deniyor abi için. Bilmiyorum. O sakatlıktan çıkmış, geldiği bir sağlık kontrolüne girdi. Öteki bacağında da problem. Hani çocuk şeye dönmüş. Eski western filmlerinde olur ya, kovboy filmlerinde. Ya bu atın iyileşmesi mümkün değil. Acı çekmesin daha fazla vururlar atı. Hani vur, acı çekmesin çocuk yani. Yürümesi mucize gibi gözüküyor. Şimdi alalım dediğimiz adam sakat çıkıyor. Sakat değil diye aldığımız adam eski sakatlıklarıyla alakası olmayan şekilde sakatlanıyor. Yani bu kısmetsizlikten de bir çıkmamız lazım. Ama her şeyden önce algılara kapılmamak için, doğru şeylere sinirlenmek için bizim bireysel olarak değişmemiz lazım. Yoksa hiçbir şey değişmez. Hiçbir şey milat olmaz kendi kendine. Senden benden başlayacak güzel kardeşim.